Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Windows'ta web kameranın çalışmama sorunu olanlar için çözümünü göstereceğim. Öncelikle şu Windows, şunun yanındaki ara bölümüne kamera yazıyoruz. Kamera gizlilik ayarlarına gidiyoruz burada. Buradan kamera cihaz ayarlarına geçiş yapıyoruz. Kameranızın modelini buluyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi şu anda webcam çalışmıyor. Flash yanıyor aslında ama webcam çalışmıyor. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz sayfayı. Burada gelişmiş kamera seçenekleri bulunuyor. Buradan düzenleye basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi birden çok uygulamanın aynı anda kamera kullanmasına izin ver. Bu seçeneği de açabilirsiniz. Ama açmanız gereken asıl seçenek bu. Temel kamerayı aç. Temel kamerayı aç deyip uygulaya bastığınızda burada gördüğünüz gibi kameranız açılmış oluyor. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, abone olmayı ve herhangi bir kafanıza takılan soru işareti varsa sormayı unutmayın yorum olarak. Hepinize iyi günler.